Değerli izleyicilerimiz, bu sene kar yağmadı ama şöyle yol kenarında ufaktan bir epelemiş. İnşallah şöyle daha bol bereketli kar yağışları bekliyoruz bu kış. Şifalı suyumuzdan doluyoruz. Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz uzun zamandır kanalımıza video atmıyoruz. Bu vesileyle biz de köye doğru yola çıktık. İnşallah uzun bir aradan sonra köye ziyarete gidiyoruz. Tabi ziyaret ederken yolumuzun üzerinde başka köyler de var. Tabelada gördüğünüz gibi Karacaören köyü var. Hiç geçmedik şimdiye kadar uzun zamandır içinden. Şöyle bir köyümüzün içinden geçerek sizlere de göstermiş olalım. Karacaören köyümüz gördüğünüz gibi karşı tarafta yamaçta güzel bir yere, konumu çok güzel. Güneye karşı kurulmuş muhteşem bir köy. Yani köylerin değerini yaşayanlar bilir. Huzur, sakinlik, temiz hava, her şey ne ararsanız köylerde arkadaşlar. Gerçekten biz de sabırsızlıkla köye gitmeyi bekliyoruz. Büyük şehrin sıkıntısından kurtulup köydeki Bizim köyde gördüğünüz gibi arkadaşlar kara taştan yapılma taş evler ağırlıkta, yani %99 diyebilirim. Sonradan yapılan bazı evler var. Bu da bizim köyün büyük camisi arkadaşlar. Hacı Memiş Efendi'nin metin bulunduğu karşıdaki türbesi.